Çok bu önemli bir husus hocam.
Evet.
Hemen bir soru daha. Çok şiddetli kuru öksürüğüm var hocam. Acil tavsiyelerinizi bekliyorum. Ben de çok özellikle arkadaşlarımız arasında çok denk geldiğim bir şey.
Evet. Evet. Evelallah. Bakın burada iki şey öneriyorum. Aynı anda başlasınlar. Sabah akşam soğuk pres keçi boynuzu pekmezi. Pekmezi bulamıyorlarsa doğal keçi boynuzunu 5-6 tanesini kırıp 2 bardak suda küçük küçük kıracaklar. Kırıp 6-7 dakika, 8 dakika kaynatıp bunun suyunu içecekler. İkiye bölsünler. Bir sabah bir akşam. Peki öğleden evvel, öğleden sonra da ne yapacaklar? Hatmi, hatmi. Bak şurada var Hüseyin.
Hatmi. Burada var hocam.
Ha, evet, hatmi.
Hemen önümde.
Şimdi onu gösterelim biz. Hediye Hanım'a verirseniz onu. Hediye Hanım, kameraman arkadaş da gösterebilir onu. Evet, bu ha tabii görüldü.
Oradan biraz zor gösterir hocam. Ha tamam.
Bakın tomurcuk tomurcuk, tomurcukların arasından petaller de çıkmış.
Tamam görüldü.
Yani çiçeğinin yaprakları böyle kırmızı, beyaz, morumsu renklidir onlar. Bunlardan ne yapacak? 7-8 tanesini bir yarım bardak kadar suda bir 5-6 dakika kaynatıp bunun suyunu içecek. Bir öğleden evvel, bir öğleden sonra. Eğer çocuksa bunlar, ne bileyim 5, 6, 7, 8 yaşında, öksürüğü bir türlü geçmiyor, inatla uyguluyor. Çocuklar da işte ne yaparlar? Yarım bardak kaynar sütün içine bundan 5-6 tane atacaklar, karıştıracaklar, biraz ılısın, ondan sonra yudum yudum bunu içecekler günde 2 defa. Yarım bardak sütün içine atarak veya kaynatıp suyunu da içirebilirsiniz. Evelallah o kuru öksürük ve keçi boynuzu da şuna yardımcı olacaktır. Sekresyon yaptıracak, balgamınızı da söktürecek, hem daha rahat nefes almaya başlayacaksınız. Evet.